Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Brawl Stars oynayacağız. Ama ilk başta şunu kapatmam lazım. Nereden kapatılıyor? Hani? Nereden kapatılıyor? Ses. Aa, bu böyle mi oluyordu? Neyse tamam, devam edelim. Sesi de fullleyelim. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet. Normal bir Brawl Stars videosu. Bak şimdi. Bak şimdi ne olacak? Arkasını döndü ya. Bakın geri şimdi bize döndü. İşte bu özel güçtür. Yani. Şu görevler aslında açılmasını bekliyorum. Bir maça girelim. Galaxy Arenası'ymış. Duydunuz mu? Cıcıps cıps. Aha girdik. Darıl darıl. Anasını geliyorlar. Asist taşı attı. Messi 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 Messi. İyi Messi Messi. Ankara Messi, gol Messi. Ankara Messi. Golünü attı. Ağlamayın, sakin. Seni de alırım. Bunu bana ver. Niye bana vermedi? Ya boş boş. Şunlar gelsin de. Hop, selamun aleyküm. Hop. Yedi ha, atarsın hadi, yedi köşeye vur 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 artık. Tamam. İyi tarafın hayatını kaybetmedi. Karakter vermedi. Zaten ben sen şaşardım. Evet. Bakayım. Bunu da beleşe almıştım. Bu ne? Sonraki şey tek. Bugün aslında bunun konusu şu olacaktı. Kim var arkadaşlar da Galatasaray merhaba. O da kulübümüze gelmek isteyenler diyeceğim. 30 kişi şu anlık da. Şu en altta olan Azra'yı atacağım. Çünkü gücü yok da. Güç kasmalarını bekliyorum.
Sen Kaan sen oynardın da şu an video çekiyorum. Olamaz Kaan yani. Hı. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım dım dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ay. Görev tikle yapmayayım da şeyle yapacağım. Hı, bununla yapacağım. Ama bunun görevi şu olmaktı. Şey yapacaktık. Ne yapacaktık? Ha, dur lan. Ha, görev yapacaktık. Bu birazcık Berkay Akçay'a döndü. Komiklik açısından. Ama ben komik değilim. Yani. Aa! Profe. Sen Hristiyansın. Hristiyanları sevmeyiz. Biz Müslümanız. Müslüman gücü. Allah öldüm. Profe bence yenmeyin. Bak Hristiyanlar var. Aslan taşı aramıyorsun. Mösü mösü mösü. Şuradan da bayağı sıkayım. Türk gücü. Pıtı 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 pıtı. Yak yak yak. İyi bayağı şey yaptık lan. Adamların canı yarıya indi. Profe aldı şeyi de. Gel ben seni alırım. Birazcık da ulti kaçtım belli şey. Hristiyansın sen, git Hristiyan. Bir can toplayayım. Pıtı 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 pıtı. Ah be. Colt öldür o Hristiyanı. Ermeniyi. Yendik be, adamsınız. İşte. Happy happy happy. Görevlere bakayım. Son maç. Hadi bakalım. Bak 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 şu üst yeri görüyor musun? Oraya like at işte. Şu bak şu üst yerden videoyu güzelce bir izle. Şu alt yerden de kırmızı renk oradan abone ol. De like at. Bu kadar. Bitiyor zaten işin. Keyfine bak, video izleyelim. 3 kişi saldırı yok zaten. Pıtı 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 pıtı. Pıtı pıtı. Onlar döndürüyor ama bizim defansımız var. Defender.
Gel ben seni alırım. Harikayız. Kim alacak acaba? Adam doğduğu anda beleş ulti kasıyoruz. Gel bir alayım. Al onu. Aldın mı? Hadi yaparsın. Sen al. Yes be, harikayız be. Evet. Şimdi şunu da alalım. Bu video beni bayağı uğraştıracak gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Çok oynayamadık gibi ama zaten 5-6 turunu oynadık. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.